Yaptık ya bazı şeyleri. Bunlar çok karışık ya. Çıktığın anda.
Kendim bildim bileli zaten Trabzonsporluyum. Altyapı olarak söylemeyeyim. Burada oynamanın hayalini kuruyorum. İstanbul'da çünkü büyüdüm on üç on dört yaşlarına kadar. Sahaya çıkınca zaten böyle hayal gibi geldi bana. İlk maçımı oynarken, ilk resmi maçım U E F A'da Rabotnički maçıydı. Hayalde gibiydim sanki. Böyle yaşananlar böyle bir hayal gibi.
Sağda Abubakar kendi gitti, kaleye baktı, vurdu. Son anda Uğurcan. Soluna uzandı, gole izin vermedi. N'Koudou, şut pozisyonu. N'Koudou vurdu Uğurcan. İkinci hamlede aldı. Şut pozisyonu, vuruş Uğurcan. Uğurcan, yine Uğurcan gole izin vermiyor. Ceza alanında kontrol. Orta yerden savunmadan sekti. Gol pozisyonu. İnanılmaz. İkinci hamle. Karambol Larin. Top dışarıda, korner. İnanılmaz.
Sagal'dan bir çalım. Kaleye baktı Sagal. Önünü boşalttı. Sagal vurdu. Kaleci Uğurcan çıkardı. İki güzel hareket.
Saçlı Gençler Birliği. Boloman. Orta geldi. Uğurcan. Son anda Uğurcan. Uğurcan dokundu. Korner.
Çekti soluna. Ryan Abid topu gelişine vurdu Uğurcan. İki çok güzel hareket. Ryan Abid vurdu. Uğurcan gole izin vermiyor. Korner.
Aldı sol ayağına, baktı kaleye, ortasını yaptı. Kafa vuruşu, dışarıya gitti top. Yine parmaklarının ucuyla Uğurcan bu topu çelmeyi başardı. Korner.
Manuel Fernandes vuruyor Uğurcan. Uzandı Uğurcan. Uzaklaştırıyor savunma. Topu ceza sahasına. Nereden pas şimdi? Gol pozisyonu müthiş. İnanılmaz dokundu topa Uğurcan. Manuel Fernandes, Uğurcan harika çıkardı topu.
Geldi Kaan geliyor. Kaan vurdu, uzandı kaleci Uğurcan.
İşaret geldi. Aytaç geliyor. Vuruyor. Uğurcan çıkartıyor. Uğurcan yattı soluna. Penaltıyı çıkardı. Koita Uğurcan. Uğurcan Çakır'dan muhteşem bir kurtarış daha.
Recep. Recep uzaktan şansını denedi. Direğin hemen yanından dışarıya.
Uğurcan'a bir kelime yapmak lazım. Uğurcan ahtapot gibi bir genç çocuk ya. Ahtapot ya. Dört tane el, ayak ahtapot gibi abi.
Ceza sahasına Luuk de Jong bir kafa, Uğurcan çıkardı.
Samuel şimdi Mert Hakan'ı gördü. Mert Hakan uzaklardan kaleye Uğurcan çıkardı. Mesut çevirdi. Pelkas kayarak müdahale, atak devam ediyor Uğurcan. Yine Uğurcan. Sağına yattı, hayır dedi Uğurcan.
Uğurcan'ı Türkiye'yi Avrupa'da temsil ederken izlemek isterim büyük bir kulüpte.
Yerden vurdu, son anda Uğurcan. Uğurcan Çakır müthiş uzanıyor. Savunmadan seken top. Daha orta yaptı. Thiam, Uğurcan! Uğurcan'dan bir önemli kurtarış daha. Ceza sahasına girdi çaprazdan. Lobjanitsa Uğurcan. Uğurcan çıkardı. Atak devam ediyor. Geraldo bir orta geldi ondan. Gelişine vuruş Uğurcan. Uğurcan! Uzadı Uğurcan. Korner. Dördüncü dakikadan çıktık. elli beşinci dakikaya girdik. Orta geldi. Kafa Uğurcan çıkardı. Gökhan kafayı vurdu. Uğurcan çıkardı.
Yerden gönderiyor içeriye doğru gol pozisyonu. Şut Uğurcan. Uğurcan gole izin vermedi.
Trabzonspor benim için çok büyük bir takımdı. Altyapısına geldiğimde çok mutluydum. A takımına çıktığımda e, hayallerim daha da büyüdü. İnşallah bu takımda uzun yıllar forma giyerim.